Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de karşınıza çok pratik bir poğaça tarifiyle geldim. Tek tek uğraşmak yok, tek bir bezeyle kocaman bir tepsi poğaça hazırlıyoruz. Görüntüsü de lezzeti de gerçekten şahane bir tarif. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Yoğurma kabına ilk olarak bir su bardağı ılık sütümü koyuyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Üzerine yarım paket instant maya ekliyorum. Sonrasında da iki tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. İlk olarak içerisindeki şekeri güzelce karıştırarak eritiyorum. Her mayalı tarifimde söylediğim gibi bu tarifimde de şunu belirtmek istiyorum. Lütfen kullandığınız sütün ılık olmasına özen gösterin. Çok sıcak ya da soğuk olması halinde mayanız aktive olmaz ve hamurunuz kabarmaz. İçerisindeki şekeri erittikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Daha sonra bir adet yumurta ekliyorum. Daha sonra unu ve tuzu ekleyeceğim. Hamur kıvamını aldıktan sonra da tereyağını ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi poğaçanın malzemeleri de oldukça az. Bu kadar az malzeme olmasına rağmen çok da bereketli bir tarif. Şimdi kontrollü bir şekilde unumu ekliyorum. Bu tarifte toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. İlk olarak unun büyük bir kısmını ekliyorum. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Hamur kıvamını alana kadar spatula ile karıştırıyorum. Kıvamını aldıktan sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Sizler ununuzu eklerken lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Kullandığınız unun markası ve kalitesi farklılık gösterebilir. Sizler daha az ya da daha fazla un kullanabilirsiniz. Ele yapışmayan yumuşak güzel bir hamur hazırlayacağız. Hamur kıvamını almaya başladı. Şimdi içerisinden spatulayı çıkarıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Şöyle bir toparlayacağım. Daha fazla un eklemeyeceğim. Daha sonra tereyağımızı ekleyeceğiz. Neredeyse ele yapışan yumuşak bir hamur hazırladım. İçerisine iki yemek kaşığı oda sıcaklığında yumuşatmış olduğum tereyağını ekliyorum. Tabi isteyenler margarin de kullanabilir. Ama gerçekten daha lezzetli olmasını istiyorsanız tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim.
Tereyağını hamura yedirirken kesinlikle un kullanmıyoruz. Hamur ilk olarak elinize yapışacak. Daha sonra tereyağı ve hamur güzelce birleşecek. Yumuşacık bir hamur hazırlamış olacaksınız. Bu aşamada lütfen un serpmeyin. Yaklaşık bir dakika boyunca yoğurma kabının içerisinde hamuru yoğuruyorum. Yumuşacık köpük köpük bir kıvamı oldu. Gördüğünüz gibi yoğurma kabında da en ufak bir hamur kalıntısı dahi yok. Ele yapışmıyor, yumuşacık güzel bir hamur hazırladık. Hamuru tezgaha aldıktan sonra üç dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Hazırladığınız hamur mayalı olsun mayasız olsun hiç fark etmez. Ne kadar çok ve ne kadar güzel yoğurursanız inanın sonuçta ona bağlı olarak çok daha güzel olacaktır. Hamurun uzun süre yoğrulması hamurun kalitesi açısından oldukça önemli. Lütfen bu püf noktasını da atlamayın. Hamurunuz ne kadar yumuşak olursa poğaçalarınız da ona bağlı olarak yumuşacık olacaktır. Hamur kesme kartıyla yoğurmak çok daha pratik oluyor. Özellikle elinize yapışan bir hamur varsa bu yöntemi mutlaka deneyin diyorum. Aradaki farkı sizler de göreceksiniz. Artık yoğurma işlemim bitti. Yumuşacık, kıvamı da gerçekten çok güzel oldu. Hamura yuvarlak bir form veriyorum. Ve yoğurma kabının içerisine alıyorum. Üzerine de bir tabak kapatarak bir saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Bir taraftan da poğaçamın iç harcını hazırlıyorum. Bir kase lor peynirinin içerisine birkaç dal maydanozu doğradım. Sizler dilerseniz beyaz peynir, kaşar peyniri, patates, ıspanak, kıyma, dilediğiniz iç harcıyla bu poğaçalarınızı hazırlayabilirsiniz. Bir saat boyunca mayalanan hamurum artık şekil verilmek için hazır. Yumuşacık köpük köpük bir kıvama geldi. Şimdi tezgaha genişçe un serpiyoruz. Geniş alana un serpmeye dikkat edin lütfen. Çünkü hamuru açacağımız için tezgaha çok fazla yapışmasın. Zaten hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için tezgaha çok fazla yapışmayacaktır. Un serperek daha da desteklemiş olacağız. Hamuru ilk olarak parmak uçlarımla bastırarak açıyorum. O kadar yumuşak ve o kadar güzel bir kıvamı var ki zaten dokunduğunuz an hamur kolaylıkla açılacak. Sizleri kesinlikle yormayacak. Bu şekilde biraz açtıktan sonra merdane ile devam ediyorum. Dikdörtgen olacak şekilde hamurumuzu açalım. Olabildiğince ince olacak şekilde açabilirsiniz. Çünkü hamurumuzu rulo yapacağımız için çok fazla ince olması gerekiyor.
Hamuru yeteri kadar açtım. Şimdi rulet yardımıyla ortadan iki olacak şekilde kesiyorum. Hamuru yatay kestikten sonra şimdi dikey olacak şekilde yaklaşık iki parmak kalınlığında kesiyoruz. Tamamını bu şekilde kestikten sonra hazırlamış olduğum lor peynir karışımından koyacağım. Görmüş olduğunuz gibi tek tek uğraşmadan tek bir bezeyle bir sürü poğaça yapıyoruz. Poğaçanın iç harcını hamurun uçlarına koyuyorum. Daha sonra rulo yapacağım. Vermiş olduğum ölçülerle toplamda on sekiz adet poğaça elde ediyoruz. İç harçlarını koyduktan sonra bu şekilde rulo yapıyoruz. Sizlerin de gördüğü gibi bu pratik poğaçaları herkes kolaylıkla hazırlayabilir. Elimden geldiğince videomda gerekli bütün püf noktaları ve detayları sizlerle paylaştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa o değerli yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Gördüğüm an sizlere hemen dönüş sağlayacağım. Poğaçaların tamamını bu şekilde hazırlıyorum. Daha sonra hamurun açıkta kalan kısmını parmak uçlarımızda bu şekilde bastıralım. Tamamen kapansın ki pişme esnasında açılmalar olmasın. Hazırlamış olduğumuz hamuru fırın kağıdı sermiş olduğumuz tepsiye koyalım. Şimdiki görüntüleri dahi kat kat çok güzel, piştikten sonra çok daha güzel olacak. Hamurların ucunu bu şekilde kapattıktan sonra tamamını fırın kağıdı sermiş olduğum tepsiye koydum ve üzerine bir bez kapattım. on beş dakika boyunca oda sıcaklığında bekletiyorum. Poğaçaları on beş dakika boyunca tepsi mayasında beklettim. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Bir taraftan da fırınımı yüz seksen derece alt üst ayara açtım. Poğaçalarımı hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım. Bir adet yumurta sarısını çırptım ve şimdi fırça yardımıyla poğaçaların üzerine sürüyorum. Sonrasında üzerlerine kavrulmuş susam serpiyorum. Tabii çiğ susam da kullanabilirsiniz ama kavrulmuş susam çok daha lezzet katıyor. Son olarak üzerine çörek otu serpiyorum. Ve önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına poğaçalarımı gönderiyorum.
otuz dakikanın sonunda poğaçalarım pişti, nar gibi kızardı. Fırından çıktıktan sonra üzerine bir bez kapatalım ve on dakika boyunca bekletelim. İlk sıcağı giden poğaçaları sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Poğaçaların şeklinde hiçbir bozukluk yok. Altı üstü nar gibi kızardı. Poğaçalarımı servis tabağına alıyorum ve sizler için sunuma hazırlıyorum. Poğaçaların kokusu dahi gerçekten çok güzel. İnşallah sizler de denediğinizde tarifimden memnun kalacaksınız. Poğaçaların görüntüsü çok güzel. Bakalım iç dokusu nasıl? İçinin nasıl piştiğini de yakından göstermek istiyorum. Yumuşacık, tel tel ayrılan ve kat kat poğaçamız artık servise hazır. İçerisine eklemiş olduğumuz tereyağı sayesinde poğaçamız çok daha lezzetli oldu. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.